Bugün dicolori adında bir oyunu inceleyeceğiz. Değişik bir oyun. Farklı beceri oyunlarından biri. Şu altta gördüğünüz gibi. Girelim şimdi. B S internet yapımı bir oyun. Bana, bize de Gmail'den mesaj attılar. İnceler misiniz diye. Biz de olur, neden olmasın dedik. Ve başlayalım. Oyun sade bir arayüze sahip. Şöyle göstereyim size. Zamana karşı var. Renklere karşı var. Bitirme kadar, bitene kadar sürüyor bu. Yardım var. Rape app var. Levels'e girelim. Ben bir iki oynadım sizler için göstermek için. bire girelim mesela. Bize on üç tane hamle şansı veriyor. Biz şuradan başlıyoruz. Şu siyah renk olarak başlıyoruz. Ve renkleri ala ala gidiyoruz. Mesela şimdi sarı oldum. iki tane oldu. iki kutu da bende şu an. Öyle öyle çoğalarak gideceğiz. Kırmızıya alalım şimdi de. Bakalım en çok renk olana basacaksınız arkadaşlar şu aşağıdan renklere. Çok tuhaf bir oyun. Yani burada Play Store'da böyle oyun çok az var. Hiç görmedim hatta. Yaratıcı Türkler, bizim Türkler çalışıyor gerçekten. Yaratıcılar. Böyle ilerleyerek gidiyoruz. Şu an mavi renk var. Yeşil galiba, pardon. Mavi. Döne döne. Hızlı hızlı. Tabii siz bunu hızlı yapacaksınız. Biraz daha hamle şansımız var aslında. Yavaş da yapabilirsiniz. Ama ben size göstermek amaçlı yapıyorum bunu. Sarıları aldığımızda sarıların hepsi alınıyor. Oyunun mantığı böyle. Kısa zaten, net yani. Oyun böyle devam ediyor. Leveller gittikçe kareler daha büyüyor. Ve leveller zorlaşıyor tabii ki de. Ben herhalde yapamayacağım. Evet. Turuncuyu alsam bir şey kalacak elimde. Hamle sayım doldu ve yandım gözüküyor. Tekrarlamam gerekiyor. Ready'ye basarsam tekrarlıyor. Renklere içime ala ala gideceğim. Sarılar var. Turuncular. Siyahlar. Kırmızılar. Evet, bu sefer yenebilirim herhalde. Kırmızılar. Evet. Turuncu olduk. Siyah olmamız lazım. Yine olmadı. Yine bitmedi. Gördüğünüz gibi mantık bu. Level bir iki. otuz tane level var. Daha az. Geliştiriciler, geliştirme aşamasında zaten oyun. Time'a bakalım. Zamana karşı yapıyoruz burada da. Gördüğünüz gibi her üç saniyede bir bir renki çoğaltmamız gerekiyor. Öyle gidiyoruz.
Gayet oyun böyle zevkli, zaman geçirme amaçlı. Zaten Play Store'da da ücretsiz olduğu için indirebilirsiniz. Arada bir reklam çıkıyor. Ama yani üreticiyi de biraz düşünmek lazım. Nereden para kazanacaklar? Ne yapacaklar? Onlar da çok önemli gerçekten. Oyuna bir bakarsınız. Play Store'da ücretsiz olarak karşımıza çıkıyor. İndirin ve deneyin derim. İyi günler.